1, 2, 3.
2, 3.
Vay!
Vay.
Dışarıda oturuyorum.
Çok güzel oldu.
Ah!
Aa, Özgü.
Öldük! Sürpriz kutu.
Sürpriz kutu.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de yeni kodlar, yeni bug'lar ve sürpriz kutuları alacağız arkadaşlar. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba. Ne oldu Özgü?
Nasıl ya?
Merhaba. Nesini anlamıyorsun merhaba ya.
Bağlantı koptu.
Ne oldu?
Arkadaşlar, benim beyin arızalandı. Senin burada ne işin var?
Nasıl ya? Sen çıkarmadın mı beni Özgü?
Hayır.
Ay inanamıyorum. 40 yılın başı beni çıkardı diyordum. Onda da yanlışlıkla çıkarmış ya.
Ya ben Maya'yı çıkarayım. Neyse hadi görüşürüz.
Hayır Özgü.
Ya seni sevmiyorlar. Maya'yı seviyorlar ya. Maya'la videolar izle.
Ne beni sevmiyorlar. Bir dakika ya. Sen ne diyorsun Özgü?
Şaka.
Görünemiyorum burada.
Tamam.
Ne diyorsun sen ya?
Şaka yaptım. Şaka şaka.
Ay inanamıyorum sana.
Alındın mı?
Vallahi alınacağım.
Tamam tamam. Bir daha yapmam öyle kötü şakalar.
Evet, bugün ne yapacağız?
Evet, bugün ilk öncelikle gizli kodları yazacağız. Ondan sonra gizli bug'lar yapacağız ve kimsenin bilmediği yerdeki sürpriz kutuları alacağız.
Ay inanamıyorum. Bu kadar güzel bir konuya Maya'yı mı çıkaracaktın Özgü sen?
Evet, o zaman birinci kodumuzu alalım arkadaşlar. Bu arada havada üstümde yazıyor. Evet, şimdi kodu yazdım ve kodumuz bu arkadaşlar. Evet, ne verecek arkadaşlar? Hazır mıyız?
Hazırız.
Ve 1, 2, 3.
2, 3. Ay ne veriyor, ne veriyor?
Vay!
Vay Özgü çok güzelmiş.
Teyip. Evet, güzel değil mi?
E ben olduğuma göre benim. Hep Maya'ya veriyorsun ya.
İyi, tamam. Şansına vesilecim. Gitmiş.
Ne gitmiş?
Teyip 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 yok.
Hayır var ya, demin vardı.
Yok arkadaşlar, herkes de çalmaya başladı. Koyarsanız eğer.
Vay, herkes biliyormuş zaten Özgü.
<laughs> Evet ya.
Neyse.
En son niye benim haberim oldu bundan ya?
Bakayım bir teybe. Vay.
Ay, bakalım ne müzik çalıyor.
Oo. Gerçekten müzik çalıyor.
Öf, ama evet.
Çalıyor Özgü. Ben beğendim. Tamam, benim olsun.
Tamam, bu senin olabilir.
Tamam.
Kısayım da.
Evet, şimdi bug'lara mı geçtik?
Bug'ları geçtik. Evet, ilk öncelikle arkadaşlar bunu gerçekten bilmiyor olabilirsiniz bu bug'ı.
Hadi bakalım.
Evle ilgili bir bug. Görünmez yapmayacağım. Farklı bir şey. İlk evini seçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
İçeri giriyoruz.
Ay ne yapacak? Ay bu ne Özgü ya.
<laughs> Maya ile de birbirine ne kadar tanıyor yapmışım da.
Vay ne güzelmiş.
Bu arada Vesile <laughs> Rıfkı en son sana aşkıyla ilan etmişti.
Ne oldu?
Hayırdır, ne oldu?
Bir şey olmadı Özgü. Ne yapıyorsun şimdi?
Söyle bir söyle.
Sana ne? Bu koltuğu mu çıkarıyoruz?
Hareket etmeyeceğim söylemeden.
Özgücüm bug'ı kaçırıyoruz.
Yo, benim vaktim var valla.
Of Özgü, ben ona güvenmiyorum.
Öyle mi?
Güvenimi kazanmaya çalışıyor. Evet, bilmiyorum, her gün bir şeyler yapıyor.
Nasıl?
Saçma sapan eline yüzüne bulaştırıyor. Ay birisi beni sevdi, o da gerizekalı Özgü.
Ne yapıyor?
Neyse, boş ver ya.
İyi tamam, sen de sonra konuşalım. Evet, şimdi koltuğun bir yüzü dışarıda kalacak şekilde koyduk.
Aa,
Ve dışarıda kalan yüzüne tıklıyoruz.
evet. Aa Özgü, bu ne böyle?
Bakar mısınız? Nasıl? Bak.
Ay çok güzel ya. Bakayım bir dışta oturduğun tarafa.
Güzel mi? Bak. Vay arkadaşlar, dışarıda oturuyorum.
Aa, evet, dışarıda oturuyorsun Özgü.
<laughs> Cidden dışarıda oturuyoruz.
Çok güzel oldu bence.
Bir selfie çekinmez miyiz? Vay.
Vay çok güzel oldu.
Çok iyi.
Dışarıda salıncak keyfi gibi oldu Özgü.
Evet.
Hani evlerinin önüne koyuyorlar ya.
Evet.
Bu arada adının O'su yok.
Aa.
Neyse, baksana.
Aa.
Gus TV.
<laughs> Evet.
Neyse.
Gus TV.
Ay bu bug'ı çok sevdim Özgü.
Ay ben de çok güzel.
Hadi bakalım.
Ay bu çok güzelmiş Vesile.
Diğerine geçelim.
Evet, şimdi ikinci bug'ımıza geçiyoruz.
Ay ben çok seviyorum bug videolarını, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet ya.
Oo.
Ne yapacağız acaba?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Denize dalacağız.
Ay hadi dalalım.
Evet ama ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Tabii ki de Vesile azıcık aklını kullan. Diğer petler ve hani
Yani ve ay Özgü ya, öf, tamam tak be.
<laughs>
Ben de yeni bir şey yapacaksın zannediyorum.
ne yapabilirim ya?
Tamam Özgü, böyle dal işte.
Neyse hava soğuk doğru. <laughs>
Dal bakalım hadi.
Evet.
Aa ben de dalıyorum Özgü.
Aa Vesile. Aa sen köpek balığısın doğru ya.
Tabii ki. Burası benim alanım Özgü.
Ve
Vay çok güzel oldu.
çok güzel.
Ay Özgü, hep denizin dibinde mi yaşasak ha?
Aa,
Hadi be.
yok.
Birlikte bir ev kurabiliriz seninle ha.
Ne dersin?
Ben ne kadar durabilirim ki suyun altında?
Ay baksana denizin dibinde fotoğraf çekebilseydik keşke tüh ya. Bir gezsene etrafı bir gez.
Evet. Bir gezelim. Evet bak. Burada petler var.
Aa, aa Özgü bütün pet. Aa Maya'dan var kaç.
Ne?
Kaç.
Vay arkadaşlar çok güzel. Resmen denizin dibine daldık. Burada bir geyik var.
Ay gerçekten Özgü yosunlar ne kadar güzel fark ettin mi?
Ben... Yosunlar mı?
Evet bak.
Evet çok güzel.
Ay deniz yıldızları var Özgü bak.
Evet de biz yavaş yavaş ortada kaldık. Bak yerde de değiliz artık.
Aa
Çok kişi yerde dolanıyor. Yukarı çıkıyoruz.
yere gitsene Özgü.
Bak. Nasıl gidebilirim?
Aha bak bak yere gittik.
Vay bak diğerlerinden daha ortada duruyoruz tam.
Ay inanamıyorum Özgü. Çok güzelmiş. En güzel bak bu bence.
Evet bence de.
Ay çok güzel. Hadi üçüncüye geçelim.
Hadi bakalım. Şimdi çıkıyorum.
Hadi be çık Özgü ya.
Öf tamam ya. Azıcık heyecan katayım dedim.
Ne heyecanı Özgü. Bu olmadığını ikimiz de biliyoruz be.
Evet şimdi üçüncüye geçiyoruz.
Hadi bakalım geçelim.
Arkadaşlar şimdi bir öldük şakası yapacağım. Bakalım inanacak mı? Şimdi
Sen fısır fısır ne dedin? Beni kandıracaksın.
Yo.
Kesin bir şey yapacaksın.
Of tamam evimi görünmez yapacağım.
Ha, Özgü ben yer miyim ya?
Evet.
Ne yapıyoruz?
Ya, evet evimi bembeyaz yapacağız.
Bakalım.
Şimdi bunu aldık ve koşa koşa eve gidiyoruz.
Hadi bakalım koş.
Evet sen de bu...
Işınlanmak yok mu?
Yok. Sen de bu bug'ı hiç yapmadık mı cidden?
Hayır.
Aa öyle mi?
Yo. Bu ne ki?
Ha. Tamam. <laughs>
Koş Özgü koş çabuk.
Ya koşuyorum. Ya
Saniyen bitiyor ya.
153 saniyem var daha ama neyse.
Neyse sen biraz yavaşsın ya ondan. Aa herkeste o yeni evden var.
Geç de geç. İki kişi de var.
Olabilir iki kişi alabilmiş.
Ay benim evim ilk evde mi kalmış ya? Neyse bunda da olur sanırım.
Gerçekten Özgü bu ne ya?
Buna basıyoruz. Ondan sonra evi düzenleme işaretine basıyorsunuz.
Tamam.
Çıkıyorsunuz.
Evet.
Buradan da çıkıyorsunuz.
Evet.
Düzenleme işaretine basıyorsunuz karakteri.
Tamam.
Buradan çıkıyorsunuz. Ve çıktığınız... Ah!
Aa Özgü.
Öldük!
Ne ölmesi be?
Öldük!
Ay dünya yok oldu Özgü.
Gerçekten öldük Vesile.
Ne ölmesi be Özgü? Sen beni mi yiyorsun? Şuradaki havuza girsene. Ay çok ilginç oldu her şey ya.
<laughs> Vesile öldük diyorum.
Çabuk çabuk Özgü. Kapmasınlar havuzu.
Ne?
Çabuk ya. Ay yüzsek ya orada.
Yüzsek mi orada?
Evet. Ay Özgü bak bak gir bir.
Oha!
Özgü.
<laughs>
pk xd dünyasında yüzüyoruz.
Evet.
Hem de sonsuz denizde.
Ay evet Vesile. Ay sen dibe dalmışsın hemen.
Ay evet, baksana Özgü, dibe bir dal.
Dibe dalayım.
Dipte yosunlar yok.
Aa evet, böyleyken de dibe dalsak iki bak bir arada.
Vay.
Hatta bayağı bak bir arada.
Havada yüzüyoruz bak. Uçarak yüzüyoruz gibi oluyor.
Evet. Evet ama dalamıyorum ben.
Ay çok beğendim Özgü bunu.
Çok iyi ya, evet.
Hadi gel başka yerlere de gidelim. Dünya silinmişken.
Tamam. Ah.
Evet. Ay Özgü çok heyecanlı bir şey bu.
Gerçekten.
Özgü dondum.
Şuna bak. Herkes toplanmış.
Dondum Özgü.
Aa, evet ben de. <laughs>
Ha tamam. Ay çabuk çabuk.
Oo, biri batmış.
Aa bir yerin dibinde.
İyi misin?
Ay Özgü ya.
Woohoo!
Ay şuraya bir gitsene, orada farklı şeyler var.
Burada mı?
Karşıda.
Burada.
Ay evet. Aa böyle daha güzel.
Vay. Evet, burası disco yeri.
Konser yeri gibi.
Evet, woo, yaşasın.
Çok güzel.
Harika. Dünya yok olmuşken vesileyle keyfini çıkarıyoruz. O ne?
Fotoğraf çeksene ya.
O haklısın.
Aa dur, sürpriz kutu mu?
Hangisi? Aa!
Ay sürpriz kutu bulduk silinmiş dünyada.
Ah! Ay evet.
Çabuk al.
Alınmıyor Vesile.
Yok kız, sürpriz kutu değilmiş.
Biz kutu kız. Aa uçuyor.
Aa al onu.
Ay.
Ay biz oraya erişemiyor muyuz?
Ah.
Aa, aa.
Aa.
Özgü ya.
Evet, şimdi sürpriz kutuyu alalım.
Tüh be. Ne güzeldi Özgü o.
Vesile. Vesile.
Efendim.
Sen bana dedin sürpriz kutu var diye. Nerede?
Şeyde şu içeceklerin olduğu satılan yer var ya.
Burası.
Evet, o ağacın üstünde.
Burada. Aa!
Evet bak.
Evet, sen bunu nereden öğrendin peki?
Sana ne?
Söyle söyle.
Araştırıyoruz Özgü herhalde.
Ve yaşasın! Sürpriz kutu!
Sürpriz kutu. Sürpriz kutuyu bulduk.
Yaşasın ve aldım! Uhu! Evet.
Vay.
3 elmas.
3 elmas.
Senin bulduğun kutudan da anca bu kadar çıkar zaten.
Ne var Özgü? Senin buldukların elmas bile vermiyor.
Oy, laf soktu.
Soktum.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ne var? Hadi öbür bug'ımıza geçelim.
Hadi de.
Ne?
Sorun?
Evet.
Bak yok.
Nasıl yok Özgü?
Bak uçarken selfie çekinme bug'ı var.
Evet. Aa bu da bir bug.
Bak uçuyoruz. Bakar mısın?
Vay. Çek.
Şeklime hele sıfatıma.
Çeksene Özgü.
Aa, Çok güzel.
İyi de Özgü bunu hep yapıyorsun. Yapmadığın bir şey yap hadi.
Evet ya. Hadi yapmadığımız çok değişik. Şu ana kadar PK XD'de hiç yapmadığımız bir şey yapalım.
Hadi.
Ne yapalım? Çılgınca bir şey olsun Vesile.
Hadi çok çılgınca bir şey yapalım.
Sen karar ver. Sen ne dersen onu yapacağım.
Hadi ya.
Evet.
Ben mi çılgınca şeye ben mi karar vereceğim Özgü?
Evet.
Özgü ya.
Ne?
Ay'a çıkmayı deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi bakalım. Belki benim şansıma çıkarız be.
Bilmem.
Hadi Özgü.
Tamam o zaman.
Hiç oyalanmadan dene ama.
Tamam, hiç oyalanmadan deneyeceğim.
Hadi çık.
Bekle, şundan içeceğim. Ya elinden geldiğince
Bir sürü al, bir sürü.
bir sürü anlam bir şey değiştirmiyor ki.
Bir kere mi deneyeceğiz ya?
Evet.
Tüh be.
Ya aslında böyle bir yerde bir bug olsa bir anda uçsak böyle.
Aa keşke ya. Belki de vardır, sen bilmiyorsun.
Bilmem ki, olabilir valla.
Hadi deneyelim.
Ya eziyor ama beni ya bu parmak. Parmağa bak, bükük.
Çabuk çabuk.
Allah'ım ya. Evet. Vesile bundan mı deneyeyim, bu kostümden mi?
Ay bilemedim. Hangisi olması en muhtemel?
Bu ya.
Bundan deneyelim, bunlar.
Bu.
Tamam iç.
Şimdi çıkmamız imkansız.
Ay içtin mi?
Evet.
Tüh be, çıkamadık mı?
Yok maalesef.
Ya Özgü ya.
Efendim.
Bende neden şans yok?
Ha, bilmem.
Neden benim şansım yok Özgü?
Ah, bilmiyorum ama belki videonun geri kalanını.
Ne?
Yani Rıfkı'yla sohbet etmek.
Ya istemiyorum Özgü.
<laughs> Eğer Rıfkı'yla.
Seninle bir şeyler, bir vakit geçirmek istiyorum seninle beraber be.
Vesile gelsene.
Gelmiyorum ya.
Vesile nereye gittin?
Bana ne be? Küstüm sana, bak arkamı da döndüm.
Ya bana bak Vesile, olmuyor böyle. Poponla konuşuyorum. Beni iyi dinle.
Vallahi ben sana küstüm Özgü. Ben seninle vakit geçirmek istiyorum diyorum. Sen bana Rıfkı mıfkı diyorsun ya. Donduk da zaten. Kıpırdayamıyoruz bir yere.
Vesile.
Böyle kaldık Özgü.
Evet.
Şansıma bak ya. Maya ile olan hiçbir videom donmadı değil mi Özgü? Öf ya.
Ya.
İyi bari veda et. Aa birinin evine gidelim. Aa bak ya donduk ya.
<laughs> Donduk. Evet, birinin evine gidelim.
Birinin evine gidelim be.
Aynen.
Hadi ben seçeyim.
Ya ben seçeyim mi?
Aşk olsun Özgü ya.
Tamam tamam sen seç. Tamam. Evet seç.
Hadi. Dur şimdi.
Geziyorum şöyle.
Yeni alınan evlerden bir tanesini.
Ha şunlardan yani.
Evet.
Tamam. Şu var.
Kimmiş o?
Berra oyunda.
Hadi bunun evine girelim.
Bu mu?
Evet.
Berra.
Berra oyunda.
Evet. Evet, şimdi hemen giriyoruz ve vay, çok güzel.
Aa, çok evet ya, çok eğlenceli yapmış.
Aşırı güzel de bu ev sana göre değil. Tam Maya'ya göre, ben Maya'yı çıkarayım.
Ya. Ya hayır Özgü ya. Bu 10. Maya değişim be. Maya Maya neymiş Maya be?
Ay.
Hadi başka odalarına bakalım.
Bu arada bak ya zaten şey var, bir tek şu şey var.
Hayır, başka odaları var ya. Bak ne güzel yapmış.
Vay.
Senin bir tek şu var dediğin yere.
Tuvalet mi?
Gördün mü?
Bir tek şu var. Yok, bir tek şu da var. Sonra bir tek bu var.
Bakayım. Hadi bakalım.
Bakalım. Aa, sihirli ayna.
Aa, çok güzel.
Aa, çok güzel.
Özgü çok güzel yapmış. Sen nasıl yaptın? Daha düzenlemedin değil mi Özgü?
<laughs> Hayır.
Bravo. Kime vereceksin?
Ya yeter artık, ne kadar çok baskı oluşturuyorsunuz. Kimseye vermeyeceğim. Ama da benim.
Senin mi?
Evet.
Hadi ya.
Burası mutfak çok güzel.
Aa, ne güzel yapmış. Sen evi düzenlemediğine göre kimseye birine vereceksin, ben biliyorum. Anladım. Tamam Özgü, tamam, bana vermeyeceksin. Anladık, donduk. Hadi Özgü, hoşça kal.
Maya'ya da vermeyeceğim bu arada.
Hoşça kal de Özgü. Donuyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet, şanssızlıklarla ve Özgü.
Ha? Ha?
Aşk olsun ya. Yanlışlıkla çıktığım videoda sıkıldın mı acaba? Dün çektiğim videoya baktım. Maya'yla pek gülüyorsunuz. Kıkır kıkır. Ha? Hadi Özgü, hoşça kal.
Evet arkadaşlar. Ay çok uykum geldi. Benim ay başım ağrıyor.
Bay bay be.
Abone olmayı, yorum like atmayı sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Maya'yı çıkarayım da.
Aşk olsun ya.